Misafirlerimiz, şimdi de sizlere hitap etmek üzere Sağlıklı Türkiye Yüzyılında üreten sağlık sistemi vizyonuyla durmadan, yorulmadan çalışan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım. Hoş geldiniz efendim.
Değerli bakanlar, kıymetli milletvekilleri, yurt içinden ve yurt dışından teşrif eden kıymetli konuklar, değerli bilim insanları ve basın mensupları, hepinizi en derin saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kadim medeniyetimizin bize miras bıraktığı şifa geleneğini modern bilimin imkanlarıyla yeniden yoğurarak insanlığın hizmetine sunduğumuz 3. Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Kongresi'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve memnuniyet duyuyorum. Sağlık yalnızca hastalıkların tedavisi değil, bireyin, toplumun ve çevrenin bir bütün olarak korunması, geliştirilmesi ve geleceğe taşınmasıdır. Bu yaklaşım, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı vizyonunun sağlık alanında karşılığı olan Sağlıklı Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun özünü yansıtıyor. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp insan odaklı ve bütüncül bir anlayışı ele alıyor. Koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modelimizle tam bir bütünlük kuruyoruz. Değerli konuklar, Anadolu binlerce yıl boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış şifa sanatının, bilimin ve merhametin merkezlerinden biri olmuştur. Kayseri'de Gevher Nesibe Sultan'ın öncülüğünde kurulan Darüşşifa yalnızca bir hastane değil, hem tıp eğitiminin hem de hasta bakımının aynı çatı altına buluştuğu, insanı merkeze alan anlayışın en güçlü örneklerinden biridir. Bu köklü miras bizlere sağlığın sadece hastalıkları iyileştirenden ibaret olmadığını, korunması, geliştirilmesi ve geleceğe taşınması gereken bütüncül bir emanet olduğunu hatırlatmaktadır. Biz de geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yönetmeliğiyle bu alana güçlü bir yasal çerçeve kazandırdık.
Ayrıca bilimsel temele dayalı modern tıp ile entegre uygulamalar geliştirmek amacıyla TÜSEB bünyesinde Türkiye Geleneksel Tıp Enstitüsü'nü kurduk. Bugün geldiğimiz noktada 84 GETAT uygulama merkezi, 2160 uygulama ünitesi, 26 bini aşkın sertifikalı sağlık çalışanlarımız ile akupunktur, fitoterapi, mezoterapi, kupoterapisi, hipnoz, apiterapi, refleksoloji, osteopati ve müzikoterapi dahil 15 farklı yöntemi etik ve bilimsel standartlar çerçevesinde vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Ayrıca aile hekimlerimizin sertifika almaları halinde akupunktur ve fitoterapi gibi uygulamaları doğrudan yapabilmelerini sağlayarak bu hizmetlerin vatandaşımıza en yakın noktadan güvenli ve erişilebilir şekilde sunulmasının önünü açtık. Bugün itibariyle 38 aile hekimliği birimimiz sertifikalarını almış ve bu yetkinliğe sahiptir. Böylece hem kayıtlı ve izlenebilir bu uygulamaları yaygınlaştırıyor hem de vatandaşımızın ihtiyaçlarına hızlı ve etkili çözümler sunuyoruz. Amacımız geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarının etkinliğini ve güvenilirliğini kanıta dayalı bilimsel araştırmalarla desteklemek, ulusal ölçekte klinik rehberler hazırlamak, saha araştırmaları yürütmek ve güçlü veri tabanları oluşturmaktır. Bu sayede yalnızca ülkemizde değil, bölgemizde ve dünyada da referans alınabilecek standartları hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Bu doğrultuda uluslararası akreditasyona sahip test ve analiz laboratuvarlarını hayata geçirerek tıbbi ürünlerin kalite, güvenlik ve etkileşim profillerini bilimsel temellere dayandırıyoruz. Hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız için eğitim ve sertifikasyon süreçlerini güçlendiriyoruz. Bu kapsamda tıp fakültelerimizde geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın müfredata dahil edilmesi için gerekli adımları atmış bulunuyoruz. Bunun yanında toplumu koruyan ve geliştiren politikalarla GETAT uygulamalarını bütünleştiriyor, sağlık turizmi ve kültürel miras rotaları ile Anadolu tıbbını uluslararası düzeyde görünür kılmayı hedefliyoruz. Bu çalışmalarımızı yalnızca ulusal ölçekte değil, küresel düzeyde de geliştirmek için Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere farklı ülkelerin enstitüleriyle işbirliklerimizi arttırıyoruz.
Ve büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim ki, Dünya Sağlık Örgütü ile yürüttüğümüz görüşmeler sonucunda GETAT alanında bir DSÖ İşbirliği Merkezi'nin Türkiye'de açılması için resmi süreci başlattık. Bu adım ülkemizin geleneksel ve tamamlayıcı tıp alanındaki uluslararası rolünü daha da güçlendirecek, Türkiye'yi bu alanda bölgesel merkez haline getirecektir. Değerli misafirler, bu kongre sadece bilimsel bir bilgi paylaşım zemini değildir. Aynı zamanda uluslararası işbirliklerinin, ortak araştırmaların ve karşılıklı deneyimlerin filizleneceği bir buluşma noktasıdır. Aramızda dünyanın farklı ülkelerinden sağlık alanında söz sahibi değerli bakanların ve bilim insanlarının bulunması bu kongreyi yalnızca Türkiye için değil, insanlığın ortak geleceği için de anlamlı bir platforma dönüştürmektedir. Bugün burada sizlerle paylaştığımız vizyon bir sağlık politikasından çok daha fazladır. Bu vizyon, sağlıklı Türkiye yüzyılı hedefimizin ve koruyan, geliştiren, üreten sağlık modelimizin insanlığın ortak geleceğine sunduğu güçlü bir katkıdır. Çünkü geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın gerçek gücü, milletin yüzyıllar boyunca geliştirdiği bilgi ve tecrübeyi modern bilimin ışığında insanlığın hizmetine sunabilmesinden yatmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hazırlanmasında emeğe geçen tüm bilim insanlarına, destek veren uluslararası kuruluşlara ve bu çalışmaları himayelerine alarak vizyonumuza güç katan Sayın Emine Erdoğan hanımefendiye en derin teşekkürlerimi sunuyorum. Kongremizin ülkemiz, bölgemiz ve dünya sağlığı için hayırlı sonuçlar doğurmasını diliyorum. Değerli misafirler, sözlerime son vermeden önce bir şeye daha değinmek istiyorum. Bugün burada insanlığa şifa sunan yolları konuşurken, Gazze'de yaşanan büyük insanlık trajedisiyle göz ardı etmememiz gerekir. En temel hak olan yaşam hakkının ihlal edildiği, hastanelerin ve sağlık çalışanlarının hedef alındığı, ilaç ve tedavi erişimin engellendiği bu tablo yalnızca bölgenin değil, insanlığın ortak vicdanını derinden yaralamaktadır. Bakın, bu elimde tuttuğum küçük kağıttan gemi belki kırılgan, belki zayıf görünüyor ama aslında içinde bir çocuğun yaşam hakkını, bir annenin duasını, bir insanın vicdanını taşıyor. Bu gemi sadece Gazze'ye değil, hepimizin yüreğine sesleniyor. Çocuklar ölmesin, sağlık hakkı engellenmesin, insanlık onuruyla yaşasın.
Biz inanıyoruz ki şifa yalnızca ilaçla değil, kalpten kalbe kurulan köprülerle taşınır. İşte bu küçük gemi Gazze'ye uzanan merhametin, dayanışmanın ve insanlık onurunun sembolüdür. Diliyorum ki bu gemi Gazze'nin karanlık sularına ışık taşısın, yaralı kalplere umut, çocuklara yarın olsun. Sağlık hakkının kutsallığına vurgu yaptığım bu kongrede Gazze'de yaşayanların bir an önce yaşananların bir an önce sona ermesi için uluslararası toplumun sorumluluk üstlenmesini çağrımızı yeniliyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Bakanım, sizi yüksek müsaadelerinizle bir süre daha sahnede misafir edebilir miyiz lütfen?